Bu cemiyetlerin kuruluş amaçları ve siyasal hedefleri hakkında kısaca bilgi vermek uygun olur düşüncesindeyim. Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin liderlerinden bazılarıyla daha İstanbul'dayken görüşmüştüm. Osmanlı Devleti'nin yok olmasını çok kuvvetli bir ihtimal olarak görüyorlardı. Osmanlı vatanının parçalanacağı tehlikesi karşısında Trakya'yı mümkün olursa Batı Trakya'yı da ekleyerek bir bütün olarak İslam ve Türk topluluğu halinde kurtarmayı düşünüyorlardı. Fakat bu amacın sağlanması için o zaman akıllarına gelen tek çare İngiltere'nin, bu mümkün olmazsa Fransa'nın yardımını sağlamaktı. Bu amaçla bazı yabancı devlet adamlarıyla ilişki kurma ve görüşme olanakları da aramışlardı. Hedeflerinin bir Trakya Cumhuriyeti kurmak olduğu anlaşılıyordu. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin kuruluş amacı da Doğu illerinde yerleşik bütün halkın dini ve siyasi haklarının serbestçe kullanılmasını sağlayacak meşru yollara başvurmak, söz konusu illerdeki İslam halkının tarihsel ve ulusal haklarını gerektiğinde uygarlık dünyası karşısında savunmak, Doğu illerinde yapılan zulüm ve cinayetlerin sebepleriyle bunları gerçekleştirenler ve sebep olanlar hakkında tarafsız soruşturma yapılarak suçluların hızla cezalandırılmalarını istemek, yerli halk ve azınlıklar arasındaki anlaşmazlığın giderilmesine ve eskisi gibi iyi ilişkilerin sağlamlaştırılmasına gayret etmek, savaş durumunun Doğu illerinde doğurduğu yıkım ve sefalete, hükümet katında yapılacak girişimlerle olabildiğince çare aramaktan ibaretti. İstanbul'daki yönetim merkezinden verilmiş olan bu buyruk gereğince Erzurum Şubesi, Doğu illerinde Türk'ün haklarını korumakla beraber zorunlu Ermeni göçü sırasında yapılan kötü davranışlarda halkın kesinlikle ilgisi bulunmadığını, Ermeni mallarının Rus işgaline kadar korunduğunu, buna karşılık Müslümanların pek acımasızca hareketlerle karşılaştığını ve hatta buyruğa aykırı olarak zorunlu göçten alıkonulan bazı Ermenilerin kendilerini koruyanlara karşı reva gördükleri kötülükleri sağlam belgelerle uygarlık dünyasına duyurmaya ve Doğu illerine yöneltilen hırslı bakışları hükümsüz bırakmak için çalışmaya karar veriyor. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin ilk Erzurum şubesini kuran kişiler, Doğu illerinde yapılan propagandalar ve bunların hedefleri Türklük, Kürtlük, Ermenilik sorunlarını bilimsel, teknik ve tarihi bakımlardan inceleyip araştırdıktan sonra gelecekte yapacakları çalışmalarını şu üç noktada topluyorlardı. 1. Kesinlikle göç etmemek. 2. Hemen bilimsel, ekonomik, dini alanlarda örgütlenmek. 3. Saldırıya uğrayacak Doğu illerinin her köşesini savunmada birleşmek. Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin İstanbul'daki yönetim merkezinin medeni ve bilimsel yollara başvurarak amacın sağlanabileceği hakkında fazla iyimser olduğu anlaşılıyor. Gerçekten bu yolda çaba harcamaktan geri durmuyor. Doğu illerinde Müslüman halklarının haklarını savunmak için Le Pays adında Fransızca bir gazete yayımlıyor. Hadisat gazetesinin yayın hakkını alıyor. Bir taraftan da İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine ve İtilaf Devletleri başbakanlarına muhtıra veriyor. Avrupa'ya bir heyet gönderilmesi girişiminde bulunuyor. Bu açıklamalardan kolaylıkla anlaşılacağını sanıyorum ki Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuki Milliye Cemiyeti'nin meydana getiren asıl sebep ve endişe Doğu illerinin Ermenistan'a verilmesi ihtimali oluyor. Bu ihtimalin gerçekleşmesinin de Doğu illeri nüfusunda Ermenilerin çoğunluk olarak gösterilmesine ve tarihi haklar yönünden öncelikli kabul ettirilmesine çalışanların bilimsel ve tarihsel belgelerle dünya kamuoyunu aydınlatmayı başarması ve bir de Müslüman halkın Ermenileri topluca öldüren barbarlar olduğu iftirasının gerçek kabul edilmesi durumunda olabileceği düşüncesi egemen oluyor. Dolayısıyla cemiyet aynı gerekçeye dayanarak ve aynı yollardan yürüyerek ulusal ve tarihsel hakları savunmaya çalışıyor. Karadeniz'e kıyı olan bölgelerde de bir Rum Pontus hükümeti kurulacağı korkusu vardı. Müslüman halkı Rumların boyunduruğu altında bırakmayıp var olma ve yaşama haklarını koruma amacıyla Trabzon'da da bazı kişiler ayrıca bir cemiyet kurmuşlardı. Merkezi İstanbul'da olan Trabzon ve Havalisi Adem-i Merkeziyet Cemiyeti'nin amacı ve siyasal yönelimi adından da anlaşılmaktadır. Herhalde merkezden ayrılmak amacını güdüyor.